Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün eğlenceli ve pratik bir şeyler yapalım istedim. Meyve sularından ve çiçeklerden dekoratif buz kalıpları hazırladım. Çok keyifle hazırladığım bir çekim oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Ben bugün portakal ve limon kullandım. Ama bu tarifi istediğiniz meyve sularıyla rengarenk buz kalıpları yapıp hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Elimde bu şekilde silikon çiçekli bir kalıbım vardı, onu kullandım. Bu şekilde silikon bir kalıp kullanırsanız içerisinden çıkarması çok daha rahat olacak. Kalıpların içerisine dekoratif amaçlı limon çiçeği ve begonvil çiçekleri koydum. Çiçekleri yıkadıktan sonra kullandım. Onu da özellikle belirtmek isterim. Buz kalıplarını 3 farklı şekilde hazırladım. Portakallı, limonlu ve sade begonvil çiçekli yaptım. Bir gece buzlukta beklettikten sonra istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben daha çok kahvenin yanında maden suyunun içerisinde kullanmayı seviyorum. İsterseniz dekoratif amaçlı birçok şeyde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, çok keyifle yaptığım bir çekim oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Ayrıntılı tarifler için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.